Merhabalar sevgili 5. sınıf öğrencilerim. Bu hafta sizlerle toplama çıkarma işlemleri ve toplama işlemlerini zihinden yapma yöntemlerine geçtik. Şimdi önce toplama işlemi, çıkarma işlemi nasıl yapılıyordu hatırlayalım. Toplama işlemi de doğal sayılarla toplama işlemi veya çıkarma işlemi yaparken ikisinde de aynı basamakları alt alta yazarak toplama veya çıkarma yaparız. Toplama işleminde toplanan sayıların ismi gördüğünüz gibi toplanan, çıkan sonuçta toplam ismini alır. Çıkarma işleminde en üstte yazan sayı, eksilen sayı, çıkartılan sayı, çıkan sonuçta fark ismini alır. Ve alt alta yazılması önemli. Mesela buradaki birler basamağının altına 716 sayısındaki birler basamağı, 5 onlar basamağında 716'nın onlar basamağı 1, bu sayıda bu rakam 2, yüzler basamağı, 716'da 2, 7'de yüzler basamağında alt alta gelecek şekilde çıkarma işleminde de aynı şey geçerli. Bu şekilde yazılır. Hemen örneklere geçelim. Biliyorsunuz bu örneği çözmüştük. Kütahya ilinin Pazarlar ilçesinde 2748 erkek ve 2587 kadın yaşamaktadır. Buna göre Pazarlar ilçesindeki erkek sayısı kadın sayısından kaç fazla? Bir şey diğer şeyden kaç fazla diye sorarsa çıkarma işlemi yaparız. Erkek sayısından kadın sayısını çıkartıyoruz. Alt alta gelecek şekilde aynı basamakları bu şekilde yazdım. Çıkarma işlemi yaparken 8'den 7'yi çıkartıyorum. 1 kalıyor. 4'ten 8 çıkmayacağı için komşudan 10'luk alıyorum. Buradaki 4, 10 eklediğim için 14 oluyor. 7 onluk verdiği için 6 kalıyor. 14'ten 8 çıkarsa 6 kalır. 6'dan 5 çıkarsa 1 kalır. 2 eksi 2 0. Baştaki 0 önemsiz okunurken o zaman benim sayım 161. Yani erkek sayısı kadın sayısından 161 daha fazla. İkinci sorum, Pazarlar ilçesinde yaşayan erkek ve kadın nüfusun toplamı kaçtır? Toplamı soruyor. Yani bu iki sayıyı toplamamı istiyor. Toplama işlemi yapıyorum. En sağdan başlıyoruz. Sola doğru işlemleri yapıyoruz. Unutmayalım. 8, 7 daha 15'in 5'i elde var 1. 4, 8 daha 12, bir de elde 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 7, 5 daha 12, eldeki 1 ekle. 13'ün 3'ü elde var 1. 2, 2 daha 4, bir de elde 5. Sonucum 5335 kadın ve erkek nüfusun toplam sayısı. Hemen diğer sayfaya geçelim.
Diğer soruyu okuyalım. Türkiye'de bu yıl 3218 matematik öğretmeni, 2019 Türkçe öğretmeni göreve başlamıştır. Buna göre göreve başlayan matematik öğretmeni sayısı Türkçe öğretmeni sayısından ne kadar fazladır? Yani diyor ki matematik öğretmeni sayısından Türkçe öğretmeni sayısını çıkar. 8'den 9 çıkmaz. 8 için komşuya gittim. Komşudan 10'luk alırsam burası 18, burası da 10'luk verdiği için 0 kalır. 18'den 9 çıkarsa 9, 0'dan 1 çıkmaz. Komşuya gittim. Komşudan 10'luk alırsam burası 10 olur. Burası da 10'luk verdiği için 1 kalır. 10 eksi 1, 9. 1'den 0 çıkarsa 1, 3'ten 2 çıkarsa 1, 1199 kişi daha fazla matematik öğretmeni sayısı Türkçe öğretmeni sayısından. 2. Göreve başlayan toplam matematik ve Türkçe öğretmeni sayısı. Yani bu iki sayıyı alıp toplamamı istiyor. Evet, hemen topluyoruz. 8, 9 daha 17'nin 7'si 17 yapıyor. 17'nin 7'si elde var 1. 1, 1 daha 2, eldeki 1'e ekle 3, 2, 0 daha 2, 3, 2 daha 5. Toplam öğretmen sayısı 5237. Aşağıda verilen toplama işlemlerini yapınız diyor. Bakın bu iki sayıyı toplayalım. Yan yana toplarken en sağdaki basamaklardan başlıyorum. 8, 4 daha 12'nin ikisi elde var 1. 6, 1 daha 7, bir de elde 8. 2, 2 daha 4, 7, 4 daha 11, 11.482. Sonucu da açarsak, çözüme de bakarsak, bakın burada gördüğünüz gibi alt alta yazarak da bu şekilde işlemleri yapabilirim. Yan yana yapıyorum şimdi yine 9, 1 daha 10'un 0'ı elde var 1. 1, 7 daha 8, bir de elde 9, 3, 2 daha 5, 2, 8 daha 10, 10.059 yapıyor benim cevabım. Diğer soruyu da yapalım. 0, 8 daha 8, 9, 2 daha 11, 11'in 1'i elde var 1, 9, 6 daha 15, bir de elde 16, 1618 yapıyor.
Ve son sorumuz 8, 6 daha nasıl yazıyorum? 876'yı bu şekilde yazıyorum. Yani 8'de 6'yı topluyorum. 8, 6 daha 14, elde 1. 14'ün 4'ü elde 1. 7, 7 daha 14, bir de elde 15. 15'in 5'i elde 1. 2, 8 daha 10, bir de elde 11. 11'in 1'i elde var 1. 3'ün altında bir şey yok. 3'e 1 ekle, elde 1 vardı. 4, 4154 yapıyor. Buraya da geçiyoruz. Devam ediyoruz toplama işlemleri yapmaya. 0 ile 0'ı toplarsam 0 yapar. 0 ile 0'ı toplarsam 0 yapar. 1 ile 0'ı toplarsam 1 yapar. 4 ve 2'yi toplarsam 6 yapar. 1 ve 1'i toplarsam 2 yapar. 26.100 yapıyor sonucum. Alt alta yazarsam da aynı şeyi görüyorsunuz. Burada 32.144 ile 999 topluyorum. Burada 9 ile 4'ü toplarsam, çünkü 999 bu şekilde altına geliyor. Bunların altı boş kalıyor, görüyorsunuz. 9 ile 4'ü toplarsam 13. 13'ün 3'ü elde var 1. Yine 9 ve 4'ü toplarsam 13. Eldeki 1'i eklersem 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 1, 9 daha 10. Bir de elde 11. 11'in 1'i elde var 1. 2'nin altında bir şey yok. Eldeki 1'i ekle 3. 3'ün altında da bir şey yok. Direkt ben yaz. 33.143 yapıyor. Böyle açıyorum. Yine yapıyoruz. 2 ile 5'i topluyoruz. 7. 4, 1 daha 5. 1, 7 daha 8. 6, 3 daha 9. 3, 1 daha 4. 49.857 yapıyor cevabımız. Bu soruyu da yapalım. Bunun altına 72.689'un altına 7.311'i son 4 basamak olduğu için bu şekilde yazacağım. Yani şuradaki 7'nin altı boş kalıyor. O zaman 9, 1 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1, 8, 1 daha 9, bir de elde 10, 10'un 0'ı elde var 1, 6, 3 daha 9, bir de elde 10, 10'un 0'ı elde var 1, 2, 7 daha 9, bir de elde 10, 10'un 0'ı elde var 1, 7'nin altında bir şey yok ama eldeyi eklersem 8, 80.000 yapıyor. Bu sorunun cevabı. Şimdi diğer videoda çıkarma işlemlerine geçeceğiz.